Didim Belediye Başkanı Hatice Gençay'ın hizmetlerinden memnun musunuz? Bir beklentiniz var mı?
Vallahi ben burada yaşamıyorum ama kızım yaşıyor. Memnunuz. Ben hep görüyorum faaliyetlerini. Aydın'dan ben takipçisiyim. Çok güzel, çok sevdim yani. Hoş bir bayan. Bayanın gelmesi de çok güzel oldu buraya. Tabii daha öncelerden buradaydım. Şimdi kızım burada, ben buraya geliyorum. Memnunum vallahi, görüyorum hep faaliyetlerini, yapmış oldukları güzel şeyler çevre olarak. Çok seviyoruz vallahi. Kızım da çok seviyor. O da memnun. Hepimiz memnunuz. Keşke daha önceden gelseydi.
Vallahi yeni başladı tabii ki. Biraz zaman vermek lazım diye düşünüyorum. Biz de memurduk. Memuriyette bir şeyler aksar, bir şeyleri yerine oturtmak için bir süreç geçer. Onu yaşıyoruz şu an.
Kadın olarak <laughs> kazandığında çok mutlu olduk, sevindik. Eğer sokağımızda da bir şeyler gördüğümüz zaman arıyoruz belediyeden, Hemen gelip çöp toplama olsun yardımcı oluyorlar.
Tabii.
Hani çalışmaları o yönde iyi. Ama daha iyi olabilir mi? Olabilir.
Şu anda bilmiyorum ama herhalde iyidir. Buraya yerleşmeyi de düşünüyorum. Yani. Burayı beğeniyorum. Yani.
Genel olarak memnunum. Çünkü bugün yani hükümetle efendim belediye arasında çok şeyler var. Yani efendim baskılar var. Onun için anca bu kadar yapabiliyorlar elindeki imkanlarla. Onun için Hatice Hanım'a da selamlarımı söyleyin.